Namazın sonunda okuduğumuz tahiyyat duası hem anlam hem de fazilet bakımından pek kıymetlidir. Bu duada Allahu Teala'ya selam, rahmet ve bereket arz edilir. Ettehiyyatü lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat diye başlayan bu dua, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Mevlamızın Miraç gecesinde yaptığı konuşmanın bir özetidir. Tahiyyatta önce Allahü Teala'ya övgü sunulur, ardından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam gönderilir ve tüm salih kullara selam verilir. Bu yönüyle tahiyyat duası hem Rabbimize kulluğumuzu ifade eder hem de ümmet bilincini diri tutar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duayı namazın her oturuşunda okumamızı emretmiştir. Çünkü tahiyyat imanın özünü ve kulluğumuzun teslimiyetini içinde barındırır. Bu yönüyle bu dua sadece bir metin değil, bir kulluk beyanıdır. Her harfinde bir şuur, her cümlesinde bir teslimiyet saklıdır.